Kuduz'un diziye dahil olmasıyla Deha'da yeni bir dönem başlıyor. Beynindeki tümörün büyümesinden dolayı altı ay içinde öleceğini öğrenen Devran ölecek mi? Devran ölecek ise dizi final mi olacak? Esme'nin diziden ayrılması ile Devran ile İmre arasında yakınlaşma olacak mı? Bu ve bunun gibi soruların cevaplarını bu videoda sizlerle paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. İki haftalık bir aranın ardından geçtiğimiz bölümde Deha'da hikaye değişikliğine gidilerek yeni bir dönem başladı. Devran bu yeni dönemde asla eski Devran olmayacak. Devran geçtiğimiz bölümde beynindeki tümörün büyümesinden dolayı altı aylık bir ömrünün kaldığını öğrendi. Ameliyat olsa dahi Devran'ın ölüm oranı çok yüksek ve bundan dolayı Devran ailesini düşünüp önce onların geleceğini garanti altına almak için şu an için ameliyat olmak istemedi. Devran öleceğini öğrendiği andan itibaren gözünü kararttı ve ailesinin geleceğini garantiye almak için hangi mafya olursa olsun ne kadar altınları, paraları varsa hepsini elde etmek için harekete geçti. Devran para ve altın elde etme sürecinde İskender ile birlik olup birlikte hareket edecekler. Devran gözünü karartıp bu illegal işleri yapmak ve Esme'yi korumak için kendisini kendisi yapan en masum şeyle, yani Esme ile vedalaştı. Deha'nın değişen senaryosunda hikayesi bittiği için Esme karakteri diziye veda etti. Peki Esme diziden tamamen mi ayrıldı? Esme karakterinin hikayesi bittiği için şu anki durumda diziden tamamen ayrıldı ve geri dönmesi planlanmıyor. Ancak Esme ölerek değil İtalya'ya giderek diziden ayrıldı ve bir gün yeniden Esme karakterinin dönüşü için açık kapı bırakıldı. Bunun yanı sıra Deha dizisinde geçtiğimiz bölümlerde Hakim karakteri veda etmişti ve dizinin sosyal medya hesabından Hakim karakteri için bir veda videosu paylaşılmıştı. Ancak Esme için dizinin sosyal medya hesabından şu an için herhangi bir veda paylaşımı da yapılmadı. Benim düşüncem ise dizi final olursa ben Esme'nin final bölümünde ya da final bölümüne yakın geleceğini düşünüyorum. Ancak dizi final olmaz, ikinci sezon kararı alınırsa ben Esme'nin yeni sezonda Deha'nın yenilenen hikayesiyle diziye dahil olacağını düşünüyorum. Esme'nin ayrılması ile akıllara ilk Devran ile İmre arasında bir yakınlaşma olacak mı sorusu geliyor. Ancak öyle bir durum olmayacak. İlerleyen bölümlerde aralarında bazı yakınlaşmalar olabilir ancak İmre ve Devran arasında bir aşk yaşanmayacak. Esme'nin gidişiyle yeni bir döneme başlayan Devran bu yeni dönemde tamamen ailesini garanti altına almak için savaşacak. Geçtiğimiz bölümde Cesur kıvrak zekasını kullanarak Kuduz'u kendi tarafına çekti ve Devran'ın üstüne saldı. Böylece Kuduz karakteri sahneye çıkmış oldu. Kuduz karakteri acıması olmayan ve ters köşeler yapan bir karakter olacak. Devran ile aralarında büyük olaylar yaşanacak. Geçtiğimiz bölümde polisler tarafından yakalanan İhsan içeri girdi. Şu an için İhsan diziye veda etti olarak görülüyor. Ancak dizinin sosyal medya hesabından ve dizinin oyuncu kadrosundan herhangi bir veda paylaşımı gelmedi. Ayrıca İhsan tutuklanırken Devran'a bunun acısını senden çıkarmadan ölmem demişti ve büyük bir ihtimalle İhsan Devran'a son bir kez hamle yapacak ve devamında ölerek diziye veda etmiş olacak. Devran'ın altı aylık bir ömrünün kalması, ameliyat olsa da olmasa da ölme riskinin yüksek olmasından dolayı dizi final mi yapacak soruları herkesin aklına geldi. Ancak dizinin şu anki durumda final yapma gibi bir durumu söz konusu bile değil. Dizinin reytingleri şu an için iyi durumda ve reytingleri daha da çok yükseltmek adına dizinin hikayesinde yeni bir değişikliğe gidildiği için final yapma gibi bir durum söz konusu değil. Sezonun sonlarına doğru dizinin reytingleri istenilen seviyede olmaz ve düşerse dizi final yapabilir ve böyle bir durumda dizinin sonu Devran'ın beynindeki tümörden ölmesiyle mutsuz bir son ile bitebilir. Ancak dizinin reytingleri şu anki durumda iyi ve artarak devam ederse Deha'nın ikinci sezon anlaşması yapılır. Sezon sonunda ise Devran ameliyat olur ve yeni sezonda dizi kaldığı yerden devam edebilir. Yeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.